Gençler hepinize selamlar. 2021 YKS'nin etkisi 2022 hazırlananlara tabii çok da farklı şekilde yansımış. Şu an özellikle matematik üzerinden onlarda da bir ne olur, bizim sınav ne olur, nasıl gelir gibi bir hal oluşmuş durumda. Özellikle gördüğüm kadarıyla bazı matematik hocalarının zor kaynakları ısrarla işte bu yaz şu kadar bitirin, bu kadar zor kaynak bitirin gibi yönlendirmeleriyle bazı o hocalarla temas eden öğrencilerde kaygı iyice yükselmiş durumda. Burada tabii ki yani geçen senelere göre 2021 YKS'nin zorluk düzeyinin artmış olması, matematiğin zor gelmiş olması oraya biraz daha dikkat etmemize neden olabilir. Ama burada birkaç tane öğretim yöntem, teknik ve ilkesi var. Bunlardan asla taviz vermeden çalışmalara devam etmeniz gerekiyor. Kolaydan zora ve basitten karmaşığa olan iki tane en önemli ilke vardır. Eğer siz bir konuyu öğrenirken sıfırsanız, bu konuyu bilmiyorsanız, burada konuyu öğrenmek için çok karmaşık bir şekilde dinlerseniz ya da kolaydan zora doğru olmayacak şekilde bir soru çözme basamağı ayarlayacak olursanız tabii ki doğal olarak başta avlatabilirsiniz. Burada basitten zor, karmaşığa doğru öğrenme şekli, kolaydan zora doğru soru gruplarıyla o konunun üzerine gidiyor olmak en mantıklısıdır. Yoksa baştan öğrenilmiş çaresizlikler ya da yapamıyorumlarla haşır neşir oluruz ve bu da bizi süreçten çabuk koparır. Burada ders ders, konu konu değişebilir. Bazılarında direkt zor sorulardan başlayabiliriz. Bazılarında kolaydan zora doğru gitmemiz gerekebilir. Bazılarında orta grupta olabiliriz soru çözümü anlamında. Burada elinizde farklı dersin durumuna göre, yapıp yapamadığınız derslere göre kolay, orta, zor kaynaklarınız bulunsun. Konunun durumuna göre öğrenme sürecinizi, akışınızı kendi seviyenize göre ayarlayın. Herkes çözüyormuş, herkes 3 tane çözecek, işte zor kaynakları yapmam gerekiyormuş gibi bir algıyla başlayacak olursanız kendinizi kaçırırsınız. Kendi öğrenme sürecinizi kaçırmış olursunuz. Bu da çok yorucu bir seneye neden olur sizin için. Onun için de burada basitten karmaşığa, kolaydan zora, ders derste değişebilir, konu konuda değişebilir. Öncelikle ben hangi konuda nasılım, hangi derste ne kadarım ve ne yapmam lazımı kendinize bir sorun, kendinizin durumunu bir değerlendirin. Ondan sonra gerçekten öğrenilen kaynaklar, yapılması gerekenlere o ikisini birlikte eşleştirin. Matematik konusu MF ve TM için zaten 200 sorunun 80'i matematik arkadaşlar. Yani sayısalcı ve TMC arkadaşların neredeyse %50'si, yani 120-200 sorunun 80'i matematik olduğu için her sene bu gruplarda matematik konuşuluyor olması çok normal. Çoğunlukla bu dersi konuşmaya devam ederiz. Bunun zorluk durumlarını işte biraz daha zorlaştırıldığında farklı oluyor. Süreyi özellikle artırıp getirip oraya harcıyoruz. Matematikte işte geometriler, problemler ve diğer sorular, 10. sınıf konuları da özellikle çok vakit alan konular. Burada gelecek senede matematiğin böyle olacağına dair bir done yok elimizde. Yani onu bir tık daha ortaya çekip farklı testlerden ÖSYM'nin seçici test koymayacağını bilmiyoruz. Onun için de çalışmalarınızı 2021'den aldığınız matematik korkusuna göre değil, gireceğiniz sınavın 200 sorusuna göre ayarlayın. Kendi yapıp yapamadıklarınıza bakın. Kolaydan zora göre gideceğiniz konulara bakın ve onlara göre ayarlayın. Daha sonra evet, matematik zor geldi. Tekrar zor gelebilir. Bir sınavın hikayesine benzeyebilir. O zaman yapılması gereken nedir? Konularımızı çoğunlukla bitirdikten sonra bazı arkadaşlar bu yaz bitirmiştir. Bunu şimdi yapabilir. Bazıları belki Mart, Nisan'da bitirecek konularını. Konular bittikten sonra denemeye geçtiğinizde elinize bir zor, çok zor grubundan, soru grubundan test kitabı alırsınız. Tekrardan onu çözersiniz denemelerle birlikte. Evet, ben bu testimi daha da güçlendirmek istiyorum dersiniz. Zor, çok zor grubundan bir tane fazladan kaynak çözebilirsiniz. Ama şu an itibariyle o seviyede değilseniz eğer, o kaynakları çözebilecek seviyede değilseniz iki ilkeyi, iki yöntem ilkeyi kaçırmayalım. Basitten karmaşa, kolaydan zora. Evet, siz yeni başladınız belki ve 11'de de çalışmadınız. Şu an itibariyle hazırlanacaksınız. Şu an test tekniğinizi kuvvetlendirecekseniz sanki bunları yapmam gerekiyormuş, hemen başta yapacağım diye bir yolculuğa çıkmayın. Kendi durumunuza bakın. Süreyi öncelikle ben süre ayıramıyorum derse, süre ayırmak için çaba göstermem gerekiyor diyorsa bu seviyeden başlayın. Sonra kolay sorular, sonra orta, sonra zor seviyeye geçin. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Herkes matematiğe odaklanıyor. Örneğin felsefesi, din kültürünü bir okumayla yapabilecekken oralara hiç bakmayıp oralarda hep 2-3, 2-3 net yapılır şekilde gidiyor. Yani belki orayı baktığında hep 4-5, 4-5 seviyesine çıkacakken burada korkularıma odaklanıyorum. Ve korkularım üzerinden hazırlanmaya başlıyorsam zaten baştan kaybederim. Burada bizi sınavın sonuna ulaştıracak şey, süreç içinde bizi motive edecek şey, güçlü olduğumuz taraflar, hızlıca yapabileceğimiz derslerdeki netleri yukarı doğru çekmiş olmak ve en sona kadar, en son sarmalda yapılamayan kısımlar, zor, çok zor gruplar kalacak ki öncelikle garanti yerleri toparlayarak gelelim ki süreçte de motive olalım. Çünkü tahmin ediyorum bu sene denemelerde zorluk seviyeleri biraz artabilir. 2020'de şöyle bir algı oluşmuştu. Ya hocam işte deneme yapıyoruz 2021'de. Hocam bu kadar zor sormuyor. ÖSYM bu kadar zor daha sormuyor gibi. Zor, çok zor soru grubu olan denemelerde biraz daha öğrencilerin haklı serzenişleri olabiliyordu ama bu sene muhtemelen kaynaklar da 2021 seviyesine çekerse özellikle süreç içinde deneme netleriniz istediğiniz seviyelerde başlayamayabilir ya da 11'den biraz çalışmış arkadaşların deneme netleri biraz aşağıdan başlayabilir. Buna da hazırlıklı olsunlar. Yani deneme sonuçları, iyi bir deneme sınav sonucu geliyor. 15 rehber öğretmenden daha iyi motive ediyor öğrenciyi. Yani siz ne kadar söylerseniz söyleyin, o deneme sonucunun iyi geliyor olması onu hep çalışmada tutuyor. Ama bu yıl bu beklentiler Deneme sonuçları bir tık aşağıdan başlayabilir. Onun için 2018, 2019, 2020 başarı sıralarının hepsi şeyde var. Yok Atlas'ta var. 2021'de eklenir bu yıl tercihler yapıldıktan sonra. Onlara bakın. Kaç netle nereye giriliyor? Ki bu LGS'den gelen bir hastalık var. Hani işte kaç yaptın diyorum LGS'de ortaokuldan liseye geçiş sınavında. 3 yanlışım vardı, 5 yanlışım vardı. Sanki herkes böyle full yapması gereken bir durum varmış ve herkes başarısızlığa uğramış gibi bir hal var orada da. Zararlı mükemmeliyetçilik ta oradan başlıyor. YKS'de böyle bir geçen sene oldu biraz daha işte iyi netler filan, çok yukarıda netler, herkesin çok yukarıda yapabildiği. Genelde 2018'de de 2019'da da bu yılda da öyle olacak. Belirli ortalama netlere de iyi başarı sıraları geliyor. Bunlar da Yok Atlas'ta var. Orayı kontrol ede ede, o resmi rakamlara, bir bölüm için kaç net yapılmış, onlara baka baka ilerlerseniz çok daha rahat edersiniz. Ama kafanızda hep ben full yapmalıyım, İşte 120'de 110 yapmalıyım, 80'de 70'i geçmem gerekiyormuş gibi gerçek rasyonel bilgilere bakmadan ilerleyecek olursanız çok yorucu geçer. Bu zararlı mükemmelliyetçiliğin yüküyle çok yorulursunuz. Öncelikle kendi durumuma bakacağım. Konuda ben kolaydan mı başlamalıyım? Ortadan mı başlamalıyım? Sonra en son bunları yaptıktan sonra zor, çok zor soru gruplarına geçmeliyim. Denemelere karşı kesinlikle dikkatli olmalıyım. Bir tık daha zorlanabilirim bu yıl. 2021'den dolayı kaynaklar buna göre biraz pozisyon alabilirler. Onun dışında LGS gibi değil, daha ortalama netlere daha iyi başarı sıraları gelebiliyormuş. 2018, 2019, bu yıl 2021'in başarı sıraları da oluştuktan sonra baktığımızda onları da görürüz. Onun için yani farkında çalışırsak, farklı yılların hikayelerine göre bakarsak, tek yılın bir dersine göre kendi düzenlememizi yapmazsak çok daha iyi olur, çok daha sağlıklı çalışırsınız diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.